Çok teşekkür ederiz efendim. Final için toplandık, alkışlarınız Hüsnü Bey ve Yunus Bey için. Saygılar, sevgiler, saygılar, sevgiler. Tanıştınız değil mi? Konuştunuz daha öncesinde.
Evet, tanışmıştık tekrar. <laughs>
Aslına bakarsanız yani aynı sektörden, meslektaş diyemiyorum değil mi? Şimdi siz açıklayın. Siz yazılımcısınız.
Evet.
Sizin titriniz de bilişim teknolojileri mühendisliği.
Sistem yönetimi, güvenlik de var.
Sistem yönetimi.
Güvenlik de var içinde.
En havalı isim o. Sistem yönetimi. Haşa tövbe yarabbim. Ama yani benzer sektör diyebilirim.
Benzer.
Zarif rekabeti sevdiğinizi çok net bir şekilde ortaya koydunuz. Bana soracak olursanız benzer e, kazançlarla buraya kadar geldiniz. Öyle değil mi?
Evet.
Değil mi? Fazla da evet. Kendinizi zorlamadınız. Neticesinde ne yaşanacak? Şuradaki harf tablosu belirleyecektir. Hemen de huzurlarınıza çıktı işte. Kim başlasın? Siz başlayın Yunus Bey. Buyurun. A harfinin zarı efendim. iki puan değerinde hiçbir değişiklik yok. Yine böyle hafif hafif başlayacağız. Nasıl sorulmuş? Diyor ki bir işte emir verme yetkisi bulunan A. Nedir?
Amir.
Amir gayet güzel başlangıç. Yerleşti yerine. Şimdi geliyor B harfi. Bakalım orada neler varmış. O da sizin için efendim hazırladı zarını. Buyursunlar. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Diyor ki deniz içine uzanmış ince uzun kara parçası. B.
Burun.
Gayet güzel, gayet güzel. Bir üç puan daha. Bunlar da gayet iyisiniz. Genellikle insanın kafası karışır. O muydu, bu muydu der. Çok netsiniz. Tebrik ediyorum beyefendi sizi.
Teşekkürler. Babam coğrafya öğretmeniydi ondan dolayı.
Öyle mi? Bir taraftan da videonuzda, tanışma videosunda söylemiştiniz. Galiba dedenizle birlikte bulmaca çözermişsiniz çok.
Evet, o böyle çok severdi. Hani böyle alırdı gazetelerden falan, biz de oturur beraber çözüyorduk küçükken.
Mesai harcıyordunuz yani.
Aynen.
Ben size söyleyeyim, onun pratiği de etkiliyor olabilir beyefendi. <laughs> Tebrikler, dönüyoruz zarlara. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi C. Hop.
Cimer.
Neyse ki bu sefer ikinci de yakaladık. Hocam çok hızlı.
Erken, <laughs> çok erken döndü.
<laughs> Evet. Hocamın yaşadığı tek sorun zaten fazla hızlı. Hocam ya vallahi sürat felakettir, bunu biliyorsunuz.
Arkadaşımız daha dakik. Evet.
Şurada da yani bu kadar metal ağırlık var. Ona rağmen nasıl bu kadar hızlı olabiliyorsunuz?
Buraya zarar vermeyeyim de.
Rica ederim. Ondan yedek var efendim. Buyurun devam ediyoruz. Döndürdüm. İki puan değerinde nasıl sorulmuş? Diyor ki bir eksenin döndürdüğü tekerlek biçimli makine parçası Ç. Onun ismi
Çember.
çember değildi onun ismi.
Ee, çıkrık.
Bir daha deneyin. Çıkrık da değildi. Onun ismi çark.
Çark.
Olur öyle bazen. Aklına birden fazla cevap geliyor insanın. Aklı kendisine düşman oluyor efendim. Çokça yaşadık bunu. Buyurun bakalım D harfine.
dört puan. Nasıl sorduk? Eski dilde çarpma işlemi D. Hali hazırda da gündelik konuşmada da karşımıza çıkıyor. Çarpma anlamıyla değil. Vurma. Vurup zarar verme anlamıyla aslına bakarsanız. Nedir?
Darp.
Darp. Eskiden çarpma demek. yedi oldu on bir. Karşı tarafta üç yazıyor. Daha yeni başladık efendim. E harfi, F harfi bile tedavisini yapabilir. Buyurun o zaman. E harfini size doğru gönderdim. E harfi de yanında dört puan getirdi. Çok da basit bir kelime. Yarısından çoğu zaten mekmak. Okuyalım. Diyor ki bir şeyi aniden yapmaya karar vermek. E. Hızlısın.
Esmek.
Es nereden esti de buraya geldin derler ya. İşte oradaki esmek. Maşallah. Maşallah Yunus Bey.
F'de miyiz?
F'deyiz.
Eşimin adı Filiz, ben basabilir miyim?
Buyursunlar. Filiz Hanım'a saygılar, selamlar. İnşallah bu da kaderin değişeceği andır ki beş puanda hakikaten birçok şeyi değiştirebilir efendim. İki kelimeden oluşuyor. İkinci kelime mekmak diye bitiyor. Bakın şöyle soruluyor. Paylamak, azarlamak. F. İki kelime. Biraz böyle elbette mecaz var, metafor var içinde. Paylama, azar anlamına gelen F ile başlayan hop.
Fırça atmak.
Fırça atmak da olabilir de başka bir fiil kullanılmış hocam.
Ee, fır, fırça vurmak.
Fırça vurmak da değil. Hadi bir daha deneyin.
Fırça, fırça, fırça çekmek.
Fırça çekmek beş puan değerindedir. Bence sizin dediğiniz daha doğru.
Ya öyle kullanıyor günlük hayatta gibi.
Efendim ikisi, ikisi birden aslına bakarsanız sözlüklerde mevcut.
Ya,
Şimdi biz bunu koyarken düşünüyoruz. Diyoruz ki önce yarışmacının aklına fırça atmak gelir, biraz uğraştırırız. Sonra bu planladığımız şey olunca da üzülüyoruz açıkça söyleyeyim. Bu da kendi içimizdeki bir sorun.
şimdi eşimin adına bastım, bilmeseydim fırça çekerdim.
<laughs> O da denk geldi. Döndürdü. Bu seferki ikinci satırın ilk sorusu G harfiyle başlıyor, cevabı dört puan değerinde. Bir bakın. Demiş ki kısıtlı maddi imkanlara rağmen cömert olan G. İki kelime. Hop.
Geniş gönüllü.
Gönül güzel, gönül hoş. Bir daha deneyin diyeceğim. G bir diye sayacağım. G iki.
Çıkmayacak.
Çıkmaz mı? G üç dedim, yaktım kırmızıyı, şimdi basarsınız.
Gönlü bol.
Gönlü bol ya da bol yerine.
Gönlü geniş. Gönlü, gönlü, e, gönlü veren, gönlü, gönlü,
Yani imkanları kısıtlı ama, belki cüzdan kısıtlı ama G bir. Gönül bir.
Gönlü, gönlü, gönlü bol.
Gönlü iki. Of, onu söylediniz hocam ya.
Gönlü geniş,
Gönlü üç dedim, yaktım kırmızıyı. Teslim ettiler.
Gönlü zengin.
Gönlü zengin. dört puan değerinde. Tekrar ediyorum, gönlü bol, gönlü geniş hepsi kullanılır ama bize lazım olan oydu. Dur bakalım H harfi. Göster kendini. dört puan mı? Hemen okuruz. Diyor ki derin ve düşünceli tavrıyla tanınan bir kuştur. H. Nokta nokta gibi düşünmek diye bir... Buyurun.
Hindi.
Hindi dört puan değerinde. Oo, siz yirminin üzerine çıktınız yahu. Şu sekizden kurtulmanın zamanı hocam. İlk muallak petek bu. Bununla birlikte başka bir ritmin içerisine gireceğiz bence. Döndürdüm. I mı İ mi şimdi öğreneceğim. beş puan değerinde. Demek ki İ harfiyle başlıyor. Tek başına pek kullanılmıyor. Sonuna etmek, olmak çokça gelir. Şuna bir bakın. Bu tek kelimelik hali. Kötü bir durumdan kurtularak iyi duruma gelme. İ, İ.
iyileşmek.
Eski bir kelime. İyileşmek değil yani. O yüzden yaktım kırmızıyı. Hı hı. Nokta nokta olmak, düzelmek, kurtulmak. Onlara odaklanalım. Bu artık düzelmez, kurtulmaz. Bu artık iyi nokta nokta olmaz. Nedir?
İflah.
İflah beş puan değerinde. otuz yapacaklar. Olmaz böyle şey efendim. K var, L var. Ortasına kadar bekliyorum. Sonra ekip oluyoruz. Tamam mı? Döndürdüm zarımı. K harfinden gelen soru çok güzel. altı puan birden getirdi. Sizin olmalı. Buyurun. Batı kökenli bir kelime şöyle sorduk. Beraber çalışıp geliri paylaşan topluluk K. Ne hayatı derler ona?
Komün.
Komün. Tertemiz altı puan. Bunun gibi bir tane daha lazım. Bir tane daha lazım. O da L harfine mi saklanmış acaba? Döndürdüm zarımı. L harfinden dört puanlık bir soru geldi. Bir bakalım hocam. Yine bizim coğrafyamız, yine tarih. Gediz ve Küçük Menderes nehirleri arasına kurulmuş antik devlet. L. Hızlısınız.
Lidya.
Lidya kesinlikle doğru cevap. Hocam da yakalıyordu ama. Tebrik ederim.
Erken davrandım.
O otuz iki yaptınız bile. M var, N var, O var, P var, R var. Tedavi burada gerçekleşecek. Aşağıya bırakmayalım. Aşağıda beşler altılar daha çok çıkacak ki burada da maşallahımız evet varmış. Nasıl soruldu? Diyor ki gedikli. Arapça kökenli karşılığı ki daha yaygın kullanılır. M. Bizim dükkanın gediklisidir. Bizim dükkanın hop
Mu, mu, e, bizim dükkanın mudavimi.
Neydi o? Hmm.
Mudavim.
Müdavimi altı puan değerinde. yirmiyi gördük, biraz geç kaldık ama olur. Şimdi hızlı koşarız, yetişiriz efendim. Buyurun N harfine. N harfinden bakalım kaç puanlık bir soru gelecek. O altılar filan. Ah güzel seriydi, dörde indi. Hemen okurum. Efendim dananın but bölümünden özenle çıkarılan bir kesimdir. Ne? Batı kökenli bir kelime. Dana ne olarak da geçiyor. Mesela rostoluk filan kullanılır. Ama yani dağarcığımızdan çıktı. Mutfaktan çıktı zaten. Kilosu olmuş bir beş yüz mü ne? Allah korusun. O nedir öyle? Yani <clears throat> artık dağarcıktan da çıkmak üzere. Kısa. Dördü bir üçe indireyim. Dana ne? Hmm. Gelmez diyorsanız şöyle bitiyor.
Sana
Duvar der gibi. Ha! Aga.
Nüar.
Nü! Fransızcaya kaçar. Ben olsam kabul ederdim. Vallahi kabul ederdim.
Noir.
Noir. <laughs> Evet, arzu edilen cevap.
Ama bilmediğim bir şey, hiç duymadım.
Efendim zaten bundan sonra da bilemeyeceğiz galiba. Ben size söyleyeyim. Buyurun bakalım. O mu Ö mü? Döndürdüm. altı puan değerinde. Hmm, zor bir kelime. Vallahi öyle. Okuyalım. Batı hmm. kökenli. Okyanus biliminin batı kökenli karşılığı. Öyle diyeyim ben size. O.
Ee,
Hop.
Orfoloji.
Yanlış ilerlediniz. Önce bir okyanusu düşünmek lazım. Hmm. İngilizcesini falan düşünsek gerisi gelir. Sonra da böyle hmm, lojiyle bitmiyor işte.
Oceanoloji.
Güzel başladı.
Oceanoloji.
Ben bu kırmızıyı yakacağım.
O, ocean, ocean, ocean,
<laughs> Hocam ben bu kırmızıyı yakacağım. Şu Oshinomi.
Oshinomi.
Fena değil. Sonunda ilginç bir şekilde yine Latince kökenli yazı anlamına gelen, çizi anlamına gelen bir kelime var. Şu altıyı bir beşe indireyim. O sonuyla ilgili küçük bir yardımda bulunayım size. Mesela nasıl? İşte adımların, dansın yazısı, koreografi. Öyle bitiyor. Hop.
oceanography.
Oşinografi dört puan değerinde. yirmi iki oldu yirmi altı. Aradaki puan farkı da tek zarla çözülebilecek noktaya indi. Tebrik ederim Hüsnü Bey, daha da ederim. <laughs> Ama önce şu zarı bir döndürün.
Kısım.
Buyurun, sizin olsun.
Ha, okey.
Çok teşekkürler. P harfinden geliyor, beş puan getiriyor. Tek kelime yine batı kökenli ama buna aşinayız. Demiş ki kanda al yuvarlarla ak yuvarların içinde bulunduğu sıvı. P. Nedir o?
Plazma.
Kesinlikle doğru. otuz iki oldu otuz yedi. Tam yakalamıştık, tekrar açıldınız ama iki zar, iki zar. Belki biri bu. R harfinin zarı döndü bile.
altı puanlık bir soru geliyor efendim. Yine denizlerden, deryalardan kurtulamadık. Bakın nasıl bir şey. Su düzeyindeki sıra sıra kayalar. Özellikle bu tropikal bölgelerde bu mercan adaları falan oluyor ya efendim. Mercan bir şeyleri. R demedim mi? R!
Refis.
Refiz miydi? Harflerin yerde. Harfler değişsin.
Ri, ri,
Güzel başlıyor. Güzel başlıyor.
resif.
Resif efendim, resif. <laughs> otuz iki otuz yedi gayet güzel. Gayet güzel, hiç bozmayın. Bakın son satıra indiniz bile. Döndürdüm zarları. Şimdi beşler altılar. Demeye kalmadan dört. Sanki beni bozmak için yaşıyor bu zar. Nasıl sorulmuş? Basit bir şey bu. Japon, Japonya menşeli zeka oyunu. S. Hop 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 burası.
Sudoku.
Su, do, ku. otuz altıya otuz yedi. bire indi. Aradaki puan farkı bire indi. Bundan sonra ben tam ortada dururum. <laughs> Buyurun efendim. Ş harfini döndürdüm. Ş harfinden beş puanlık bir soru geldi. Hızlıca okurum, pek hoş bir kelime değil. Diyor ki, kavga meraklısı edepsiz. Ş.
Şirret.
Şirret. dört, beş puan daha. Kırkları görmeye başladık. Siz de geç kalmayın efendim. Buyurun T harfiyle hemen halledersiniz o işi. Döndürdüm. Gelecek olan yine en düşük dört. Oo, altı puan. Güzel güzel güzel. Bence altılık soru değil bu. Bence daha kolay. Yani beşlik dörtlük olabilirdi. Sıcak su torbası T. Neydi onun ismi? Hop.
Termos.
Termos değildi hocam. Termosa da sıcak su koyuyoruz ama o torba değil. Bu hani yataklara filan yatağı ısıtsın diye eskiden daha yaygın kullanılırdı.
Evde var, üzerinde yazıyor. Bak, <laughs> bilemeyeceğim ya.
Güzel başladı beyefendi. Batı kökenli. Sonunda bir tek problem var.
Ter.
Ter bir. Ter iki. Ter üç. Ben bu altıyı beşe indiririm. Siz bunu çözersiniz çünkü. altı beşe indi. Şöyle bir harf sayısını görelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Termolif.
Termolif. Hmm, son hecede problem var. Son heceyi vereyim mi? Butonlar mı çalışsın? <laughs> Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Hop.
Bir daha alayım. Termofil.
Termofil. Sıcak seven demek. <laughs> Güzel isim. <laughs> Vallahi. Mm-mm. Evet, termos der gibi başlıyor. Onun farkındayız. Nasıl bitiyor? Vallahi söylüyorum. Efor der gibi bitiyor. Yapıştırın.
Termofor.
Onun ismi termofor. dört puanda. kırk iki kırk altıya çıkarttı. Tamam, iki tane zar lazım. dört defa dönecek o zar efendim. Buyurun bakalım. Son muallak petek. U musun, Ü müsün? beş puan değerindesin. Demek ki U'sun. Ben size yabancı kökenli bir kelime vereceğim. Hemen hemen Türkçe karşılığı. Insomnia. U. Neydi bu rahatsızlığın ismi?
Uykusuzluk.
Kesinlikle doğru. kırk bir kere maşallah. Aradaki puan farkı beş. üç kere dönecek zar efendim. Bu V harfi için. Dönüyor.
Ne getiriyor? dört puanlık bir soru getirdi. Yine eski kelime. Gelsin bakalım. Çocuğun her türlü ihtiyacı ve eyleminden sorumlu olma ve nedir hocam?
Velayet.
Velayettir ve neredeyse beraberlik. Yine aradaki puan farkını bire düşürdünüz. Hep böyle yapıyorsunuz, ondan sonra tekrar başka bir ritmin içine giriyoruz. Çok dikkatli.
Ama böyle daha eğlenceli.
Evet ama geriye eğlenebileceğimiz iki tanecik zar kaldı, haberiniz olsun. Hatta bu Yunus Bey'in olsun, isminin de baş harfi zaten. Y harfinden geliyor. beş puan getiriyor yanında. Tek kelime bence dört de olurdu bu. Basit bir kelime. Buyurun bir bakın. Demiş ki içten olmayan suni samimi. Ye ye burası.
Yapay.
Yapay mı? Yapay değil. Sonuna bir ek lazım bunun. İçten olmayan. Çok yapay bir insansın. Çok
Yap, yapmacık.
yapmacık bir insansın. elliye kırk altı. Şimdi nedir lazım olan? <laughs> Z harfinden en azından dört gelmesi lazım.
Ya,
üç gelirse zaten berabere biterse olmuyor.
berabere bitsin.
Berabere biterse de zaten bana bir harf daha söyleyeceksiniz. Sonra o harften bir soru gelecek, onu bilen kazanacak. Anlaştık mı?
Peki.
Çok güzel geldiniz efendim buraya kadar. Z harfini kimseye bırakmam. dört. Z harfinden altı puanlık hmm. bir soru. Bir birleşik kelime. Öncelikle onu söyleyeyim. Kelimelerden biri aslında bir ünlem. Sesi tanımlayan bir söz. Böyle pat gibi, çat gibi bir şey. Bir bakınız. Nereden geldiği, nasıl türediği belirsiz, görgüsüz ve sevilmeyen kimse. Z. Özellikle sevilmeyen damatlar için kullanılır. Kızım nereden buldun bu? Buyurun.
Zırzop.
Zirzop. Ama zirzop ikisi de manasız. <laughs> Bunda bir tanesi sesi tanımlayan bir söz, ikincisi manalı bir kelime.
Çift ke iki kelime.
İki kelime değil, birleşik kelime. Harf sayısını göstereyim mi? Çünkü bize en azından dört gerekiyor. Harf sayısını bir görelim efendim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Birleşik kelime gibi demiştim. İlk kelime bir ünlem gibi, hani pat gibi, çat gibi bir şey demiştim. İkincisi işte bu türemekle ilgili. Nasıl türediği, nereden geldiği belirsiz.
Zıp çıktı.
Zıp çıktı. beş puan değerinde bir cevap. elli bir elli. Toplamı buyursunlar, buyursunlar efendim.
Teşekkürler.
Toplamı yüz bir ediyor. Bu sizlerin ne kadar muhteşem yarışmacılar olduğunuzun bir göstergesi. O yüzden sevgili seyircilerimize diyorum ki utanmıyor musunuz öyle iki şak şakla? Bir kuvvetlisini duyalım. Daha kuvvetli.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Şunlar efendim bugünün hatırası olsun.
Teşekkürler.
Hocam çok güzel sohbetler ettik. İnşallah tekrar ağırlayabiliriz sizi burada.
İnşallah.
Eksik olmayın. Beyefendiciğim buyursunlar. Cuma gününde çok güzel maceralar bekliyor sizi.
İnşallah.
Sizin gibi gün şampiyonları olacak etrafınızda efendim. Bu sefer kitap için değil otuz binlik bir çek için yarışacaksınız. Sonuçtan bağımsız eğleniyoruz diyoruz ama sonuçta bir şeyler olduğu zaman da güzel oluyor açıkça söyleyeyim. Bir alkış daha lütfen. Çok samimi, çok tatlı insanlar.